Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Minecraft'ın e, ikinci bölümündeyiz. Hatırlı, zaten hatırlamaya gerek yok. Arda Oyunda Survival. Evet arkadaşlar, e, bugün e, Minecraft bir no- her, her geçen gün yeni sürüm geliyor, o yüzden sürüm belli değil. Arkadaşlar, e, bir haber söyleyeceğim size. Ben ilk kayıt çekmiştim. Çekiyorum sanmışım. Meğer ki kayıt kayıt etmemiş. Ona çok üzüldüm. Çok fena, çok fazla şey yapmıştım. Bayağı bir et topladım, deri topladım bakın. Deri pantolon falan yaptım. Nereden gelmiştim ben şimdi? Evet, büyük bir soru. Nereden gelmiştim ben? Şuradan. Şurayı.
Bir saniye efendim, bir saniye. Takım elbiselerimi kuru temizlemeye de gönder. Ee, ayrıca oyun onların da mutlaka ütüleyin. Tamam mı? Eksiklik olsun Tamam efendim.
Şuradan. Şuralarda bir yerden gelmişim ben.
Evet, herkesin başında özünü yüklemesini istiyorum. Sözlük hava öğretmesinde yanında benden
Ya nereden gelmiştim ya ben?
O zaman teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İyi günler. Zamanı geldi. Müşteriler tutmaya başladı yine ya.
Ya bir şey koymamıştık ki içine zaten. Ya kolay da o, o ne kadar acıkıyor bu adam ya.
Buyurun izleyelim.
Dostunca.
Ayrılık böyle insanın kelimeler boğazında düğümleniyor böyle zamanlarda. Yani her şey anlamlı böyle olmamalıydı.
Şu
Yani en azından böyle ayrılmamalıydı. Ama mukadderat, kader ne yapacak? Görüyorsun sevenleri de ayrılıyorlar. Oysa ne anılarımız geçti seninle biliyorsun. Tam dört yıl, dört. Ne olurdu ki sanki bir dönem daha kalsaydık birlikte. Değil mi? Çok gördüler tarih. Çok. Bak, lütfen öyle bakma bana ya. Kırılma, boynunu bükme. Ben, ben daha çok çaresizliklerime. Görmüyor musun ne hallerdeyim? İnsan böyle bir ayrılığı yollarda üzülmez mi? Ha? Söyle, üzülmez mi?
Sayın Vekilim,
Lütfen beni yalnız bırakın. Rica ediyorum yalnız bırakın.
Peki Sayın Bakan.
Yapma ya. Yoksa, yoksa onu benden koparacaklar mı? Hemen mi ya?
Ya.
Şimdi mi? Bu kadar çabuk mu yani?
Yok efendim,
Ama ben çok alıştım ya. Çok alıştım. Ayrılmak istemiyorum.
Evim neredeydi ya?
Acımasız herif işte. Zalim herif. Sevenleri ayrılmış. Hiçbirisi anlamıyor.
Bu topraklarda değildi. O belli.
İnsanı nasıl yapmak ulan?
Şöyle sahil taraflarındaydı ya.
O, o da mı? O da mı gitti elinden ya?
Yemin ediyorum zalim.
Nerede sanmışım ya?
Sadece bir dakika daha ver bana, olur mu? Sadece bir dakika. Görüyorsunuz.
Baltam var mı ya?
Ayrılmak için bak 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 söylüyorlar. Ama ben senden ayrılmam. Ayrılmayacağım. Sen benim ilk göz ağrımsın ya. Canım koltuğum benim ya. Sevgili koltuğum. Zerilen benim. Yok. Ben kimselere yar istemem. Muhakkak ben ona. Vallahi bak. Ben size gül koklamam be ben. Gül koklamam. Canım koltuğum benim. Bir sonraki dönemde aday olup gene geleceğim. Söz veriyorum bak sana. Canım benim. Çok seviyorum seni. Beni unutma, tamam mı? Canım benim. Sayın seyirciler, Koca Kafalar Baba Aday Bülteni bugünlük sona erdi.
Arkadan ses geliyorsa arkadaşlar özür dilerim. Ee, neydi onun adı? Şey çekiyor. Haberler var şu an.
Seçime artık saatler kaldı. Liderler son mitinglerini yapıyor. Başbakan Kahramanmaraş ve Gaziantep'teydi.
Aa, köpek.
Şimdi de AK Parti Kuvayi Milliyesine karşı altı örgüt parti tek vereceğiz.
Gel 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 şuraya. Gel kaçma. Kaçma. Bak kemik. Bir, iki.
Kılıçdaroğlu
Aferin benim oğluma. Gel bakalım.
Parti seçmenleri gibi
Senin arkadaşın nerede?
kendi
Ben kaçtım senin arkadaşın.
İktidar Partisi artık gene destek.
Aa, arkadaşın orada bak.
Adana'da yaptı.
Arkadaşın, arkadaşını evcilleştirelim. Bir tane evcilleştiremez bence. Oha!
Demirtaş Diyarbakır'da seçmenle buluştu.
Gel gel. Gel. Gel.
Seçimde son dönemi liderlerin mesajları, eski ve daha fazlası detaylarıyla Kanal D Haber'de.
Bir kemikli bir tane şey yaptık ya. Süper. Sunlight.
Yalnız çalışan kadınları
Sonra nerede ya? Hoş.
Bütün sözleri yapan makineden en küçük bir açık bile vermiş.
Tamam, on üç tane meşalemiz oldu. Öbürkü nerede? Ağaç kır.
Ayağa kalkmış kararlı bir C H P göre olur. E çözüm nerede güzel? Gerçek millet işsiz abi. Millet yoksul, aileler perişan, ekonomi inlemiş. C H P'ye oy verebilirim ben.
C H P'ye oy verebilirim ben.
Ben de. Ben de.
Hem de ben de. Öbürlerine verdik ne oldu? Memleketin haline bak.
C P'ye yazacağım hiç aklıma gelmez.
Bu defa iktidar çok değerli bir olacak.
Vallahi dersin ya abi. Bir evlatlık bu iş olacak da nasıl edeceğiz?
Öyle de abi. Bana nasıl olsa bir şey değişmez diye gelip yapmıyor. Ne zaman ki konuyu girdi. Ne oldu? Bir de antik uygulaması. O farklı ne olur? Hakikaten bana
Hmm. Arkadaşlar şu an çektiğim video on beş dakika geçmemesi lazım. Geçsin, zaten çekiyor da Open Browser Care adını hatırlamıyorum şimdi işte. O çekiyor da yani sorun yok. Ama YouTube on beş dakikalık e, şey sınır koyuyor. O yüzden yani ara sıra kayıda bakmam lazım. Buradan yemeği ye. Şimdi bir dakika kaydıma bakayım. Kaç dakika olmuş? yedi dakika. Biraz daha çekelim. Şu alanı bir ev yapak, yapalım. Nerede? Odunlar nerede? Şu beyaz. Beyazlar. Bir de nerede? Taş. Taş. İşlemek için biraz beyaz, biraz taş.
Telefonum da tükendiğim gibi profesyonel yerlerdi. Geniş yoldan
Gel, gelin şöyle siz burada. Buraya gelin. Gel gel gel. Gel. Evet, sen otur. Sen de otur. Tamam. Şöyle elimizi yapalım. Arkadaşlar modlu survival ya, modlu survival'la başlasam diye şey yapıyorum. Şu an bu videoyu izleyenler e, şey yazsın. Yorumlara modlu survival başlasın isteyenler başlasın yazsın. Başlamasını isteyenler başlamasın yazsın. Yani bütün herkesin kararını de değerlendiririm ben. Tamam. Burası da oldu. Birkaç kat şöyle.
Ay, yetmeyecek. Başka yok mu ya? Kuş ağacı. Kuş ağacı şurada. Tamam, siz kalkın şimdi. Koruyun beni. Ben kolay değilim, evet. İyi, can, yaratık fazla gelmiyor ya. Ara sıra arkadaşlar bug oluyor, görmüşsünüzdür. Blok kırıyor musun? Ama kırılmamış gözüküyor. Siz görüyorsanız özür dilerim. Aha bak iskelet. Yeter mi bu kadar? Yeter bence. Aha bak şuna da alın. Öpüş. Öpüş. Dal şuna. Alsana. Aferin. Oha. Hadi. Anne. Senin tasman var mı? Yok. Yok. İçeri gelin be. Bak o. Senin tasman? Tasman? İsmin? Sen de. Büyüsene. Büyü. Gel. Ben size onu. Çekmem aldım. Gel. Otur. Otur. Eren. Neyse. Senin yok. Git. Mesela. Dur bakayım. Kaç dakika olmuş? Open. Arkadaşlar on bir dakika olmuş. Ben bitireyim. Herkese iyi günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.